Neydi onlar? Isı, oksijen, yanıcı madde. Bunda şöyle bir şey var. Yanan bir tava gördük mutfakta, kapağı da yok. Ne yapacağız? Kapak veya bir tepsi. Ya da en basit balkonda kolay yanıcı maddeler bir şekilde yanarak evin içerisinde mutfağa doğru ilerliyor. Atan hanımefendi, ev sahibi dediğim gibi soğukkanlı olmak önemli. Basit olay. Altını kapat, bitti. Olur, ısıyı kes, bir şey yap ama panik yapma. Bunun adı K T deriz. Kırmızıdır bunun rengi. İtfaiyecilerin rengi kırmızıdır zaten. Azot gazı. Cipslerde, kutu kolalarda olan bir gaz. Yangın sönene kadar da tetiği basmayın.
Buradan o benzin
Ya kullanamam. Can gel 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 gel. Şimdi zaten elinizde e, bu tankerin benzeri var. Birçoğunuz bir
Aynı şekilde takıyoruz. Yangın zamanında hep dolu dursun tankerimiz. Taktıktan sonra hızlı bir şekilde yangın alanına gittiğimiz zaman hortumu açıp direkt çalıştırıp yangına müdahale edebiliriz. Eğer yangın alanında yanınızda şey varsa, dere varsa oradan da
Aynı zamanda tankere su basmak gerekirse o taraftan emiş birleştirip aynı anda hem çekiş hem dolum yapabiliyoruz.
Hem
Şu altını kapatıp burada sonrasında diğer bez hortumlarla ön taraftaki çık
Ben bunu bu şekilde başa kadar sarıyor ip.
yolun
Bir daha
ama sonraki şeylerde
Heh, aynen bu açı. Çok iyi. Size gerek yok. İkinizden biri atabilir. Volume çok güzel. Bravo. Bu yüzde otuz falan bitmiş. Tamam. Biraz sağa doğru. Orada bak yanmış sönmüş bir kütük var. Gördünüz mü? Sıradaki nerede kaldık? Evet Hasan Hocam. Hasan Muhtarım. Biraz daha. Bu açı iyi. Çok iyi. Tamam. Söndü. Bırak. Evet. Evet. Çok iyi. Tamam. Söndü mü? Söndü. Toz gelecek üstüne. Çok iyi. Sık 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 sık. Çok değil. Biraz daha aşağıya. Bas bas bas. Tamamdır.
Yaylasının yarısı gitmiş. Bu köyleri, buraları siz koruyacaksınız. Karşıdan tüh deriz, vah deriz, yazık oldu deriz. Mangal ateşi yakanları. Biz çocuğun
Muhtarların biz mahallelerimizde bir filiz olarak düşünüyoruz. Bu nedenle bu filizlerin ileride bu eğitimleri paylaşarak mahallelerindeki vatandaşlarımızla paylaşması neticesinde bilinçlendirme faaliyetlerini arttırıp insanların yaşamsal alanlardaki davranışlarını güvenlik odaklı yapmalarını ve sürdürülebilir yaşam alanlarımızı bu şekilde korumayı hedefliyoruz. Özellikle yaz aylarında artık ormana girişler yasaklandığı dönemlerde kesinlikle ormanlık alan içerisinde, ormana bitişik arazilerin içerisinde hiçbir şekilde ateş, yanıcı madde ve çöplerimizi bırakmamamız gerekiyor. Orman bizim geleceğimizin mirası olduğunu da her daim düşünelim.
Çok güzel katkıları oldu bu eğitimin bize. Ee, ben ve Azam'la birlikte katıldık. İlk müdahale etmek, e, olası yangınlara karşı e, önlem almak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Ufak bir kıvılcımı e, büyütmeden durdurabilirsek ne mutlu bize.
Daha önce yapmamıştım, ilk deneyimim. Şu anda e, tanker yardımı ile ilgili yangına müdahale, suyla söndürme çalışması yaptık. Başarılı e, bir eğitim bence. Herkesin bilgilenmesi, alması gereken bir eğitim. Yani sadece biz muhtarların değil, bütün vatandaşların alması gereken bir eğitim. E, ne kadar yangını nasıl, neyle söndüreceğimizi bilirsek o kadar daha büyük yangınların önüne geçmiş oluruz. Daha başarılı oluruz söndürme çalışmalarında.
Uygulamalı daha farklı oluyormuş. Yani biz de bundan sonraki yangınlarda direkt ne yapacağımızı, panik yapmamamız gerektiğini, nasıl davranacağımızı bu eğitimde öğrendik. Yararlı bir eğitimdi. Çok faydalı bilgiler edindik. Bundan sonra yangınlara bu bilgilerle daha faydalı olarak insanların canını korumak açısından yani daha iyi bir şekilde müdahale edeceğiz.